Şimdi pudingimi yapacağım. Çünkü pasta kremasını yapacağım için bu sefer biraz hemen hızlı anlatayım dedim. Geçen seferki gibi olmasın. yedi yüz elli gram e, süt koyuyorum arkadaşlar. Yani milim diyeyim. Sonra yedi yemek kaşığı da şeker koyuyorum. Hepsini bir koyacağım arkadaşlar ben. İki pakette puding koyuyorum. E, bunları hepsini akşamdan hazırlıyorum ben arkadaşlar. Çünkü pastamı birleştireceğim zamana e, hazır soğumuş olsun ki. Çünkü beş yüz gram da tereyağı e, yaptığımız zaman göreceksiniz zaten arkadaşlar. E, çünkü tereyağının içine katarken erime olmaması için puding soğuk olması lazım. Ve benim bu yaptığım e, şey pastalar içine arkadaşlar e, hafif oluyor. Hiç şekerli olmuyor, yağlı da olmuyor. Hafif bir pasta haline gelmiş oluyor. Şimdi ben bunu çırpacağım, puding haline getireceğim arkadaşlar. Ondan sonra soğumaya bırakacağım sabaha kadar. Üstüne streç folyo geçireceğim. Bunu da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şöyle pudingim oldu. Şöyle bir kaba alacağım. Üzerine de streç folyo çekeceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. İyice de sabaha kadar soğumasını bırakacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu şekilde soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, şöyle yaptım çikolatalı pudingi. Üzerine de streç folyo geçiriyorum ki arkadaşlar hani kabuk bağlamasın diye. Şimdi bu sabaha kadar soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Ee, pudingin çikolata puding kremasını yapacağım. beş yüz gram kadar tereyağı kullanıyorum. Ve oda sıcaklığında olması lazım arkadaşlar ki makine hani güzelce yoğurması için. Çünkü tereyağı krema şekline getireceğiz arkadaşlar. Hani iyicene makinede tereyağı haline, yani böyle krema gibi olacak arkadaşlar. Şimdi makine yoğursun, ondan sonra ben size ne demek istediğimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, size şöyle yakına getireyim. Gördüğünüz gibi yağ böyle iyicene hani biraz beyaz şekline geliyor. Makineyle iyicene hani çekiyoruz. Hemen üzerine de ne yapıyorum? O akşamdan hazırlamış oldum arkadaşlar. Pudingimi getireceğim.
Ee, akşamdan neden hazırlıyorum? Çünkü soğuk olması lazım arkadaşlar. Sıcak olursa, ılık olursa tereyağı eritir. O yüzden de e, şöyle yavaş yavaş dökerek önce bir yarısını karıştıracağım. İyice de böyle krema haline gelecek arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz krema haline dönüyor. Ve geri kalanını da koyacağım tabii ki de. Ve ben yüz gram kadar da e, eritme çikolatası da erittim. Birazcık içerisine katacağız. E, hani tat renk olması için arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir kenarlarını arada e, şey yapıyorum ki. Evet arkadaşlar şöyle. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çikolatalı kremam hazır. Bir de e, beyaz pudingli krema, dış kremasını da hazırlayalım beraber. Arkadaşlar aynı şekilde vanilya pudingi de hazırlıyorum. Ee, nasıl hazırlıyorum? Bir dakika. Aynı şekilde yedi yüz elli milim süt ilave ediyorum. yedi yemek kaşığı da arkadaşlar şeker. iki pakette vanilya puding kullanıyorum. Aynı puding kıvamına gelene kadar çırpacağım arkadaşlar. Aynı şekilde. Ben hepsini bir katıyorum. Çünkü iyice karıştırdığım için. Bir hazırlayacağım. Bunu da aynı şekilde akşam hazırladım arkadaşlar. Çünkü e, sabaha kadar hani bırakacağım. Aynı çikolata pudingi yaptığım gibi üzerine streç folyo geçirip e, soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Çünkü yarın yani sabah bana lazım olduğu için hepsini akşamdan hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekil hazırladım. Soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi karamel sosunu yapacağım. Öncelikle ocağın altını açacağım. Kısık ayarda, yani fazla e, yakmayacağım. Çünkü e, karameli yakmamak için beş yüz gram kadar şeker koyuyorum arkadaşlar. Sürekli e, karıştıracağım. Çünkü karameli yakmamak için arkadaşlar. Sonrasında e, karamel olduktan sonra arkadaşlar içerisine iki yüz elli gram e, şey atacağım. Bir, bir paket daha çıkaracağım hemen. E, krema ve beş yüz gram da tereyağı atacağım. Ama şimdi değil. Tabii ki karamel olduktan sonra arkadaşlar.
Ben bunu önceden hazırlıyorum çünkü bir gün boyunca soğuma, soğumaya bırakacağım pastaya kullanmadan önce. Şimdi bir karamel kendi bir kendini bıraksın arkadaşlar şeker. Evet arkadaşlar, şu şekil şeker kendini artık yavaş yavaş bırakıyor. Sürekli karıştıracağım ki dibine de tutmasın diye arkadaşlar. Ee, yanmaması için karamelim. İyicene görüyorsunuz. Kendini bırakıyor artık şeker. Şöyle arkadaşlar gördüğü görebiliyorsunuz değil mi? Kendini iyicene bırakması lazım arkadaşlar şeker. Yani tamamen içinde eriyecek. Ve sürekli ben karıştırıyorum ki yanmasın diye arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi karameli rengini alıyor. Böyle yaklaşık sekiz dokuz dakika zaten şekerin erimesi sürüyor arkadaşlar. Ee, sadece sıvı kremayı atarken arkadaşlar iki yüz elli gram ayarladım. Ee, dikkatli yavaş atın, kendinizi yakmayın. Rengi bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Yavaş yavaş iki yüz elli gram olan kremayı içerisine atıyorum. Tabi böyle karıştıracağız arkadaşlar. İyicene kremayla şeker karameli karıştıracağım. Şöyle bir dört beş dakikada birbirlerini iyicene ocağımın altını kıstım arkadaşlar. Çünkü dibine tutturmayalım. Şöyle iyicene birbirini yesin. Evet arkadaşlar, kremayla karamel birbirine böyle yeterlidir. Şimdi beş yüz gram da arkadaşlar tereyağı katıyorum içine. Böyle yavaş yavaş koyacağım. Ay. Yağ elimden kaydı arkadaşlar. <laughs> Şimdi beraber yağla beraber birbirini yedireceğim. Zaten o yüzden bir gün bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü iyice kendini çekmesi için bir kaba alacağım. Balkonuma koyacağım ben.
Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen erimesi lazım içerisinde. Evet arkadaşlar, şöyle karamelim hazır. Ben bunu şimdi soğumaya bırakacağım. Sonra da kabıma alacağım arkadaşlar. Ee, çünkü karamel çok sıcak olduğu pastada erir. O yüzden hani e, cumartesi günü pasta olacağı için o yüzden bir gün önce yapmanız daha iyi arkadaşlar sizin için. Pastamı birleştirmeye başlayacağım. E, karamelimi de akşamdan hazırlamıştım arkadaşlar.
What can I do for you?
Soğuyunca bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi.
I would like to have a set of wedding photos taken.
E, hani kıvamını alıyor. E, pasta kremamız da hazır.
Count on me.
Hemen ne yapacağım arkadaşlar? İçini önce hazırlayacağım. Sonra da dışını yapacağız. Şöyle ben e, şöyle poşete koydum. Çünkü içine krema koyacağım için arkadaşlar.
We need to choose some suitable equipment.
Hani şöyle e, yüksekte kalsın ki buraları krema dışına akmasın diye.
Hello. Hello.
Şöyle poşetle
What can I do for you? I would like to have some I D photos taken. Huh? No problem. You can count on me.
şu şekil
We need to choose some suitable equipment before taking photos.
gerisini de atayım. Çikolatalı istediler sırf arkadaşlar. O yüzden çikolatalı olacak. İçerisini şöyle yatıracağım. Çünkü ortasına krema koyacağım.
Hello. Hello, photographer Kiki. Hello. What can I do for you? Can you take a set of portrait photos of my...
İçerisine böyle oyuk bırakıyorum ki arkadaşlar kremayı ilave edeceğim.
Count on me.
Krema demişim arkadaşlar, karamel. Karamel istediler çünkü. Karamelli olacak. O yüzden şöyle
Hello. Hello. I'd like to know other professions.
içerisine şu şekilde ortasına bırakacağım daha iyi arkadaşlar.
Grocery store manager. I'd like to know other professions. The astronaut.
Ve biraz çikolata taneleri koyacağım. Şöyle arkadaşlar.
Go-kart racing.
Hemen ikinci katını da koyalım. İkinci katını şunu alalım.
The dentist can treat all.
Orta boyuna.
Skiing adventure.
Şöyle. Aynı şekilde aynısını yapacağım arkadaşlar.
Swipe up or down to stay away from obstacles. The competition has begun.
I want to collect more stars.
Şu şekilde arkadaşlar, ortasına kremadan, hani karamelden koymadım. Şimdi üçüncü katına koyacağım. Çünkü ondan sonra son katını üzerine koyacağım için şöyle kat kat hani ortasına da, yani en üst katına da karamel koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde şöyle güzelce ne yayalım. Aynı şekilde çikolata parçaları ve üzerine de hemen son kekimi de koyup buzdolabında biraz dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Ondan sonra dışını beraber yapalım. Evet arkadaşlar, ben pastamı bitirdim. Şu şekil gördüğünüz gibi e, hazır. Üzeri de bu şekilde gördüğünüz gibi bitirdim arkadaşlar. Beğendiyseniz teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.